Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra Yağız'la beraber Territorial io oynuyoruz. Yağız, çok oyunculuğa tıklar mısın?
Evet. Tıkladım başlayalım.
Şimdi Yağız, evet.
Benimki yükleniyor.
Ben daha henüz bir şey seçmedim.
Yüklensin benimki. Yüklendi, tamam.
Savaş verme oynayak takım mı?
Savaş Royale aç.
Tamam. Bekle, daha hazır verme. Bu kötü harita geldi. İskandinavya olur mu?
Yok.
Takım mı oynayacağım? Savaş oynayacağız.
Hayır, bakıyorum.
Belki İskandinavya yükler şimdi kırk diyor, kırk beş diyor.
Sıradakini açak.
Amacımız bir Türk grubu falan kurmak. Bu arada Yağız Yağız diye kayıtlı. Ben de Cihangir diye kayıtlıyım.
Saldırmayacağım bu sefer çok ama yerlerimiz çok hazır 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 hazır.
Evet, saldırmayalım. Oo, dünya. Yağız nerede başlayacağız? Aynı yerde başlayalım. Takım olarak oynayacağız çünkü.
Daha böyle adı adamsız bir yerde var.
Avustralya. İkimiz Avustralya'yı ele geçirelim.
Antarktika.
Antarktika çok büyük. Or- Antarktika'ya hemen geliyorlar.
Avustralya seçecek. Hadi başlıyoruz.
İnşallah rastgele vermez.
Ya rastgele verdi.
Şom ağzıma. Sen nerede başladın?
Hmm.
Aa, yakın, yakın sayılırız.
Suudi Arabistan.
Ben İskandinavya'dayım.
Şu an böyle full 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 saldıracağım büyümek için. Ondan sonra orduyu düşürttün.
Sen oha! Sen az önce bende ikinci gözüküyordun. Ben bu arada birinci oldum olacağım.
Dayı öldüm ben dayı. Dayı.
Az bu hemen dur bir saldırma çok fazla. Bak adam düşüyor.
Ya sen şu an ele geçirmeye çalışıyorum. Öbür tarafları ki adam beni alırsa ölmeyeyim direkt.
Öleceğim ki.
Evet tamam, öldüm ben artık.
Hem gel beni izle.
One, two. Akımaşı.
Ya ben İskandinavya'dayım şu an. İskandinavya biliyorsun değil mi, Avrupa'nın tepesinde?
Biliyorum Cihangir. Ha, burada.
Ben buradayım.
Abi abi saldırdı. Ducu. Tamam saldırıyorum.
Ya ben saldırdım zaten.
Şu Suhu Han'a saldır. Ordusu çok az. Aferin aferin.
Ben saldırıyorum. Şimdi
Yok şeye gir şeye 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 şeye.
<coughs>
Lodi Lodi Sultanı. Aferin.
abicim şu oha, British Imperial'ın gücü çok az. Biz ben buna girerim bu arada, bizim bir
Bence hemen bir saldırma. Player. Abi bence sen ona saldırmadan önce player altı yüz otuz altıya saldır. Onun ordusu daha az.
tamam ok. Bekleyeceğim British Imperial'ı.
Ona saldır. Onu alırsın. En azından insanlara bir korku salarsın.
Ya oğlum ben şu an bir adamla beraber British Imperial'e giriyorum. Hadi Corgi, hadi.
O korku senden güçlü. Ben biraz etrafa bas bakacağım.
Ya Corgi British'e gir, British'e hadi.
Musi falan.
Hadi ben giriyorum hadi. Sana yer bırakmam ben.
Beni alan kişi Hoho muydu? Kimdi yaşıyordu beni? Beni, beni alan kişiler ölmüş.
Yer... Biraz beni çek, beni beni. Avrupa, Avrupa'nın içine geçiyoruz. Orduları.
Pek çok zaman.
Abi senin arkadaşın senin arkadaşın şu Jorgi Jorgi Cer değil mi?
He?
Ona biri saldırıyor, bence yardım et. Biri girdi.
Kim saldırıyor?
Kırım'dan girdi, tamam aldı.
Roman diye biri de. Şimdi biz birazcık şey
Abi ikinci bir tane dayı var. İkinci şu, şöyle bir dayı var, bunu öldür.
ben kaçıncıyım?
Amerikan.
Dokuzuncuyum. La adam nerede? Oo, oraya nasıl gideyim?
Dokuzuncu Cihangir. Sekizinci.
Ona düştüm.
Oha güçlüsün lan.
E birilerine dalacağım da kime dalacağım bilmiyorum.
Oha. Küçük ülke senin kaç katı güçlü?
Şu Jorgi Cersus bana her an dalabilir gibi.
Ç'ye saldır. R V T H'ye saldır.
Ona dalacağım da şu Roman'dan ben bir destek arıyorum.
Bence sen bir önce bir ada al. Bir önce ada al yoksa...
Tamam istedi. O da benden istedi. Aynen ben giriyorum. Hadi tamam hadi.
Abi sen niye donuksun?
Tik tik.
Sen niye hiç kimseye saldırmıyorsun?
Hayır.
Sen niye hiç kimseye saldırmıyorsun abi?
Aha aha aha. Aha aha ben yedim. Ben yedim.
Ne yemesi? Ne yemesinden bahsediyorsun şu an?
Senin internet gitti, ben yedim. Ya çık hadi ya.
Çık şu doğanı bırak. Takım, takım aç takım. Hazır ver, hazır hazır takım. Hazır, hazır, hazır.
Ama ben
Türkiye'de başla, Türkiye.
Kıbrıs Kıbrıs.
Kıbrıs, Kıbrıs, evet evet tam onu diyecektim. Gir.
Aynı takımız. Ben Antalya'ya geçiyorum yaz.
Niye?
La oğlum çok boş oluruz. Sen Kıbrıs'ta. Tamam sen de yanıma gel, beraber durak. Zaten çevredekiler hep bot.
Yok.
Sen nereye geçtin? Sen şu... Sen nerede?
Başladım.
Sen
Yunanistan'ın en büyük adasındayım. İsmini bilmiyorum.
Girit'e geçmişsin. Aferin. Bak Kıbrıs'ta kalsaydık ya Kıbrıs'ta <coughs> Suriye'ye girerdik.
Kıbrıs'a çok kişi girer.
Evet mesela ben.
Kıbrıs'a bayağı kişi girer Kıbrıs.
Aho zat.
Dayı sen girsene oraya.
Burada benim bir vasal var. Yoksa hadi bu sefer erkenden ölme.
Dayı, dayı şuraya. Aman. İndiremedik. Ben şuradaki topraklarım ve benim oyun yine dondu.
Ya.
Dondu.
Ya gitme oğlum, beş dakika şuraya git.
Az önce oyun doğru düzgün açılmadığı için
Hadi hadi savaş var, gel hazır ver.
verdim.
Yaz burası çok Kıbrıs Kıbrıs hayır Kıbrıs.
Kırım kırım kırma. Kırım.
Ya Kırım ne yapacağım?
Ben az önceki girt, Girt'ti değil mi? Ben Girt'e girdim. Girt'teyim ben.
Git de gitme, Kırım'da kalsana.
Ben Girt'teyim vallahi.
Şu adam kim? Player beş yüz elli üç. Ya ben neredeyim? Sen cidden Girit'te misin? Ben neredeyim peki?
Sen aa.
Ha, ben Rodos'taydım.
Şurada player player, player beş yüz yetmiş üç, sen ne yapıyorsun?
Yağız gir, Yağız Player yetmiş üç aramızda tost edik.
Ee, ben arkadaş oldum onunla.
Bana sen istedin. Abicim ben senin dostunu arkadan Assassin's Creed gibi dal- dalacağım. O yüzden bence dostunu sat.
Aa.
Yardıma geliyorum ben.
O beni sattı zaten. Bir para at, mara at.
Ya. Atacağım. Atılmıyor.
Ha, öldüm, öldüm. Küçücük adalarım kaldı. He, oradan da atıyorlar beni. Ya ben niye territorial io'da bu kadar kötüyüm?
Ha ben de öldüm. Çık.
Millet izleyek.
Çık ya. Milleti izlememizi insanlar da insanlar da açar.
Savaş.
Milleti izlememizi gider. Açar territorial da insanlar da izler.
Bakıyor, bakıyor aç. Bakıyor da başlayacak.
Ama Bakü'de başlayacak.
Azerbaycan'ın başkenti.
Ya başlayacak da Kıbrıs'ta işte. Kıbrıs'ta rahat rahat ikimiz yarısını sen alacaksın yarısını ben.
Hangi takımsın?
Bakacağım. Siyah.
Ben kırmızı.
Tamam dost olabiliriz dedi.
Birbirimize saldırmayak.
Şu adam var ya, burada bir adam.
Hı hı.
Sen nereye kaçtın?
Ben millete bakacağım. Ha baş.
<laughs> Yanında başladım.
Dayı, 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 dayı nereden gördün beni?
<laughs> Ben gür. Ben olsa.
Dayı ya.
<coughs> Ben görürüm.
Bak. Ben milletle dost olacağım.
Ben sana dostluk gönderiyorum.
Nereden kabul ediyoruz?
<laughs> Yes.
Hı.
Sen beni alamazsın. Benim ordum senden daha. Ne yapıyorsun ya? Acaba ordun kaça düştü farkında mısın? Sen şöyle büyük bir saldırı yapsan öleceğim biliyorsun değil mi? Ölüm fermanını imzalama. Her taraf siyahlarla dolu. Ben senin çevreni saracağım. Saldırma o yüzden millete.
Biz ama sizden daha çoğuz.
Tamam da senin çevren siyahlarla dolu. Beyler dalmayın buna, tamam mı? Bu benim kankim. Dur ben sana şey göndereceğim. Kalkan. Bunu al.
Dayı ne yapıyorsun ya? Saldırma bir dur.
Sen gersin.
Savaş Royale gir.
Tamam.
Orta Doğu Afrika gir. Senin hazır verdin mi?
Evet verdim.
La dur oğlum, ben benim oyun daha başlamadı. Ne yapıyorsun ya? Burada ya ya
Takım aç, takım, takım aç, takım, takım aç, takım, takım aç.
ya aç.
Hazırımı veriyorum ben.
Savaş Royale takım mı?
Evet takım.
Biz ta Aa!
Tamam hazırımı verdim.
Bu ne? Dünyanın en kötü haritası.
Ya, ya abi illa güzel bir harita olmak zorunda değil.
Tamam ne oynayacağız? Birebir oynadık bence.
Zombi oynak, zombi.
Ya yapma şunu ya. Ya dünya var, dünya, dünya.
Zombi sen iste. Ya abi her şeyi de kafana göre bir kapatma.
Ya ben daha başlamadım. Ben ya bir ortak video çekiyoruz.
Ama her şeyi kafana göre kapatıyorsun.
Ortak video çekiyoruz.
İstemiyorum.
Ben daha baş.
Savaş Royale bir ve bir zombi.
Hayır.
Zombi de İskandinav.
Her şeye tıklama yeter ya.
Aa!
Kapayacağım şimdi videonu.
Kapa çok umurumda sanki.
Savaş verme. Neye hazır verdin söyle. Ya bir yürü git ya. Verme lan hazır hazır.
Hazırımı aldım o zaman.
Ya benim rastgele kapanıyor, bir durdur ya şunu.
Hazır ver, hazır ver. Şeyde. Takımda.
Tamam hazır verdim de az kayar mısın? Ben çünkü ben mouse'la oynuyorum ya. Sen de poponu koymuşsun mouse'un üstüne.
Oh, dırını.
Kıpırdatamıyorum. Tamam lan yerimize bakmak yok. Sen de benimkine bakmayacağım.
Sen hangi renksin?
Bakacağım mavi.
Seni gördüm çocuk.
Ben daha koymadım ki bir yere.
Seni görüyorum. <laughs> Oradan bakıyoruz herhalde.
Sen hangi renksin? Kırmızı.
Tamam. Ben kırmızıların bol olduğu bir yere gittim.
Eee, sen neredesin? Tamam şimdi göster.
Gösteremeyeceğim.
Neresi oldu? Aa gördüm seni. Hemen altımdasın. Ben köşeye puzzle gibi geçtim.
Ya Allah aşkına.
Ha, geçen tur iyiydi. Sen geldin bana saldırdın. Bikini Bottom gibi.
Aa Huggy Wuggy. Huggy Wuggy var. Ama yanlış yazmış.
Benim alt.
Huggy Wuggy diye yazmış.
Dur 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 dur.
Yazım hatası var.
Yağız askerin bitecek Yağız.
Sus.
Ha burada. Ya bikini.
Bu ne bu ne bu ne? Bana kahal bilmem ne.
Benim önümde ismini bikini koyan bir dayı var. Geldi sağıma soluma her yerine. Yerime elimi elini uzattı. Al burayı da kapa.
on beş on beş ordusu var. Gir adama, gir lan gir. Aa, doğru. Bendenmiş adam. dokuz on.
Ya sırf gıcığına senin yanındaki adamlara asker göndereceğim. Çünkü ben köşede sıkıştım.
Bikini diye biri var. İyi, iyi.
Ya işte o bikini benim yanımdaki o bikini benim önümü kapadı. Onun yüzünden köşede sıkıştım. Şu an senin yanındaki ya senin yanında Hugyugi var ya, Hugyugi'ye ben asker gönderiyorum.
Ben seninle dost olmak istiyorum. Ya yanlış yazmış. Hugi Wagi yazmış. O öyle yazılmıyor. U yok arada.
Hugyugi'ye asker gönderen yaz bir adam var ya, sürekli parası yeşil oluyor.
Wagi'nin de A'sı yok.
Ha işte para gönderen benim.
Abi player yedi yüz yetmiş dokuza bak. Ay yedi yüz doksan dokuza bak.
Elleri ha. Sen kendine bak önce bir.
Lan ne oldu?
<laughs>
Pepe Pepe bana saldırıyor. Ay yeter be.
Çık çık. Hangi harita?
Takım.
Hazır verdim. Oğlum dünya ortası oy. Yine bir bakmak yok. Bir çevirelim şöyle.
Başlıyor.
Bir dakika önce başladığını görmem lazım. Tamam başladım. Oy şurası tam başlamalık. Aslında şurada başlarsam şov yaparım. Benim rengim ne rengim? Mavi mi? Güzel. Şunlar önü kapamasa iyi. İran coğrafyasında aşırı tehlikeli. Ben Çupaçka'da kış direnişi yapacağım. Tamam. Sen neredesin? O adam Antarktik. Ya sen Güney Kutbu'na geçtin ya, ben de Kuzey Kutbu'ndayım. Bak ordunu iyi iyi yönlendir. Antarktika zor olur. Antarktika'ya herkes gelir.
Grek Empire bir şey.
Yaz ordun.
Grek. Ya bir sus.
Hemen herkese dalmaya çalışma.
Ha, adamlar dalıyor, ne yapayım? Gelin yiyin beni.
Lan. Ha.
Gelin ben yem mi diyeyim?
Bu benmişim. <laughs> Ben yaz kendimi şu kırmızılı adam sandım. Gerçek olan kendimi de düşman takımından biri sandım lan. Ha bu benmişim oldu.
Benim hemen bir ada yerleşmem gerek.
Benim bulunduğum oblastın ismine Çupaçka deniyor.
Ada ooo. Allah'ım sen de şükürler olsun Allah'ım.
Şu Gurunti denen adamın bulunduğu oblastın ismine Kamçatka geliyor deniyor.
Ya da, dayı ne oluyor ya? Ya ne?
Bunlar Rusya'nın oblastları.
Ah, oraya alma. Bekle. Adıma gıcıklık yaparak.
Şuraya Yakutistan deniyor. Çupaçka, Kamçatka, Yakutistan. Ya Yakutistan'ı alıyorlar.
Şimdi.
Ve burada Y diye biri var.
Bak dayı sen. Gel. Buradaki minik adaya git. Gıcık.
Oha! Grek Empire, Gerek Empire gir sana gir. Gir Grek Empire. Böyle girin Grek Empire'a. Oha. Ben sana bir dost edeyim.
Evet, kenarında Champa Kingdom diye biri var ve İslam diye biri var tepemde.
Is İslam'a hayır ya, niye saldırdım?
Champa Kingdom diye biri var bir de.
Ya sen bir sus.
Senin gücün şu an çok fazla. Bence iyice millete saldır. Ben iki yüz kırk dört bin güç. Senin yanında mavili bir adam var mı?
Yok.
Ya ben sana para gönderemiyor muyum ya?
Ölüyorum zaten.
Ben sana para gönder... <coughs> Ya sırf ucuna seni öldüren adamların yanına kocaman gemi yollayıp onları öldüreceğim. Ya şu adaya hemen gemi gönder. Ya bekle, kapama. Kapama dedik.
Savaş Royal Asya var.
Birebir atak mı? Bir ve bir.
İyi peki hadi. Bir ve bir hazır.
Sıfır sıfır. Seninki de mi sıfır sıfır? Benimki sıfır sıfır. Seninki de sıfır sıfır. Biz ikimiz eşleştik yes. Ya farklı adamlarla eşleştik. Ben kapadım.
Tam birazcık ben geliyorum bir yere.
Ya başka adamlar var. Bak gidip hiç.
Aa, birinciyim ama bak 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 birinciyim.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun? Görüşürüz arkadaşlar, video bitmiştir.
Daha yok. Nereye gideceğiz? Daha kaç dakika? Ana oha, ne ara on yedi dakika olmuş. Tamam gel son bir tur atak takım.
Bekle sohbete bir şeyler yazacağım. Nereden yazıyoruz? Bakın arkadaşlar, iyi dinleyin. İyi izleyin. Buradakini yapın he, benim yazdığımı. Bakın. Sonra da şöyle bir şey yapıyorum.
Yes hadi hadi. Boş boş ver şimdi onu.
Ya sen mi sus, bir şey yok.
Ha dünya geldi, dünya dünya. Ya altın yetmiyor. Ya dünya geldi.
Ya bir sus. Bakın ne yazdım.
Altın yetmiyor ya.
Bakın ne yazdım.
Ya hazır ver, hazır. Hazır vermiyorsun sabahtan beri. Ya Avustralya'ya mı?
Ya zorunda değilim. Zorunda değilim.
Gel takıma Asya ver son kez.
Gel yaz takım alıp bu sefer. Japonya'ya gel. Hangi renksin? Farklı rengiz. Sen kırmızısın, ben siyah. Veya bakmayak birbirimize.
Tamam. Sen çok küçük.
Sen nereyi seçtin?
M harfi, M harfi. Beni gördü, beni gördü.
Nereye
Neredesin küçük kız?
Nereye gittin? <laughs> Ben, ben bir de geldim.
Romanya'dayım küçük kız. Sen kaçıncısın?
Senin yan ben senin yanına geleceğim diye gittim Madagaskar'a geldim ya. Madagaskar penguenleri oynuyoruz.
Ben beşinciyim, dördüncüyüm, ikinciyim, beşinciyim, yedinciyim, altıncıyım, beşinciyim.
Yağız, ben de üç yüz kırk beşinciyim.
Oha. Ben dördüncüyüm, üçüncüyüm, ikinciyim, üçüncüyüm, ikinciyim, altıncıyım, beşinciyim.
Ama puanım artıyor şimdi.
Ne oluyor lan?
Puanım düşmeye başladı.
Dayı siz?
Sen neredesin bakalım?
İndi yarif joy, indi yarif joy. İndi yarif joy.
Ya gel.
Beyler bir yardım edin.
Ya insan gibi bir yere geçmiyorsun ki. Sırf gıcına yanındaki adama on üç bin asker gönderdim. Ya paranı niye bu kadar hızlı giyiyorsun? Çık bir tur daha.
Ya sürekli, sürekli çıkmak zorunda değilim. Çıkma ya sürekli.
Ya insan gibi sürekli farklı yerlere geçiyoruz.
Sürekli çıkıp çıkıp durma.
Tamam, bu sefer birbirimize bakalım. Ve arkadaşlar dost olarak oynayalım. Dünyanın içinden geçelim. Okey. Türkiye çok boş.
Türkiye'ye geçiyoruz dayı ben. Oha oha, insan topluluğunu gördüm. Ben insan topluluğunun yanına geçtim. Bir insan topluluğu var, görsene abi.
Bakayım. Ben bunu aldım.
Lan nasıl bulamadın?
Ha, bunlar mı? Ya ben bunların yanına geçmeyeceğim de sen buraya geçmişsin. Sen nereye kaçtın?
Kaçıyorum. Nereye kaçıyorum? Her yerde olabilirim. Neredeyim biliyor musun?
Ya sen neredesin?
Rusya'nın oldu
Ya ya çık şuradan, insan gibi oyna.
E.
Bu ne lan? Yeter ya, bir türlü insan gibi bakarak insan gibi. Al, veremedim.
Kırım kırım.
Ya dünya haritası var, çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Hazır ver, hazır ver, hazır ver, hazır ver, hazır ver, hazır ver.
altmış iki, altmış altmış, yetmiş.
Bak insan gibi aynı yerde yaş.
Ne aynı yerinden bahsediyorsun sen?
İkimiz de Afrika'da yaşadık ama. Ya sen ta Afrika'nın neresindesin, ben ta neresinde? Ben sana doğru böyle bir kırmık misali sürünerek geleceğim.
Bekle bir şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun isyancıyız?
Ama hepsi yemez mi?
Simgesi takmışsın. Ya burada Fransız İmparatorluğu diye bir dayı var. Geldi Somali'ye çıkarma attı ya. Bak benim önümü kesen bir tane adam olursa onun içinden geçer. Fransa üzgünüm.
Dayı benim yanımdaki ülkeler niye bu kadar güçsüz?
<coughs> Fransa üzgünüm. Fransa gel dost. Gel kapışalım.
on dört on beş orduluk adamlar var.
Gel kapışalım.
Sen neredesin? Kaçıncısın? Ben senden birazcık daha küçük olabilirim.
Somali'deyim.
Ben senden birazcık daha büyüğüm, iyi.
Sen kaçıncısın? Ben sekseninci.
elli üç, elli, kırk dokuz, elli, kırk dokuz. Geri elli oldum, kırk sekiz oldum, kırk altı oldum, kırk dört oldum, kırk iki oldum, kırk oldum, kırk bir oldum.
Sen Madagaskar. Madagaskar'da Madagaskar'a atom bombası attılar.
Gir şuraya, dal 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 dal. Oha.
Ben senin yanına gemi göndereyim mi?
Şu sus ben
Ben çok gıcık bir operasyon açacağım. Yoldayım. Ben yoldayım. Ciğerim havayla dolu ve kalbimde sevgi var.
teslim oldum ben vallahi ölüyorum. Teslim oldum adamlar.
Ya öp, niye teslim oldun?
Tost etti, tost tost.
Ya ben sana...
La dört yüz bin ordusu var.
Ya sırf bir... Ya sana yüz on beş bin orduyla geliyordum.
Sen neredesin?
Ben öldüm. Ben sana yüz on beş bin ordu...
Sen de mi öldün?
Ben Madagaskar aksam Madagaskar tünelinde.
At.
Şu ordu benim sana gönderecektim. Bu orduyu bütün Afrika'dan dolandırıp sana göndereceğim.
Haydi bakalım.
Gidip Antarktika'ya göndereceğim. Deniz üstü köpürür. Eyvah. kırk bin. Şimdi bunlar yalnız bir korsan.
Sen bunu nereye götürüyorsun?
Şurada bir ada var ya.
Şu adamı.
Hı hı.
Oraya götürmek yerine mesela Atlantik Okyanusu'ndan şuradaki garip gruplu ülkeye gönderseydin ya.
Yenemezdim. Benim kaç ordum kaldı? yirmi dört.
Sen kaçıncısın? Çok düşüksün değil mi?
elli altı.
elli altı yuh.
sıfır puanla elli altı. Ama şimdi büyüyeceğim. En güçlü.
elli altıncı yok ki dayı. elli altıncı ölmüş.
elli iki. Aha büyüdüm, kırk sekizinciyim, kırk yedinciyim.
Ha buldum. Cihangir.
Yeah.
Ulti, ulti. Gideceğim şimdi şurada.
En güçlü sensin.
Burada biraz daha ada buldum. Bu adaları da alacağım. Yağız, burada birazcık daha ada buldum. Bu adaları da alacağım.
Tamam.
üç bin ordu gönderiyorum şimdi, bu adaları da alacağım.
<gasps> Bir tane adam buldum. Aha Ayaz. O kim be?
Oha, biri kaç bin ordu? İnşallah. İnşallah bana gelmiyordur. İnşallah bana gelmiyordur.
Yön değiştirdi.
Ah oh. Bana gelseydi ben de derdim ki ya siz Netanyahu. Bu adam öldü. Bu adayı aldım, adayı aldım, adayı aldım. Bu adayı da alacağım, bu adayı da alacağım. Büyüyoruz. otuz altıncı sıraya yükseldik. Şimdi bu adayı da alacağım.
Nice.
otuz beşinciyiz.
Abi bizim oynatma listemizde territorial io var mı?
Oha. Yok.
Onu da yapak.
Ekleyeceğim şimdi. Yaz, yaz bu adama saldırdım. Saldırdım. Biraz toprak aldım. Oh, oh, oh.
Kaçıncısındaysa.
Yaz, ya Antarktika'ya geldim. Çok büyük savaşlar veriyorum.
Ah, buldum. Oy, Ledahu'ya saldırdın. Ledahu kimse artık.
Abi şu yeşilli adam dalıyor ya, benim beleşe konuşuyor. Beni alma lütfen yeşilli adam. Yeşilli adam.
Yeşil adam sana girer.
İnşallah girmez. Uf. Lezafi. Eksi on bir bin gelirimiz var, yaşasın. Ya kim? Kim? Oha, adam on üç bin orduyla bana doğru.
Abim bir anda tüm dünyayı ele geçirmişti.
Ya bana niye bir sürü adamların gemileri geliyor? Bana bir adam on...
Yok pikselere bak.
Bu kim, bu sen misin?
E ben öldüm, sen nede, neyden bahsediyorsun? Küçülmüşsün, seni birazcık daha almışlar.
Çıkak mı? Bye bye.
Bye bye.